Herkese yeniden merhaba ve yeni bir Vlogtober'a hoş geldiniz. Birkaç gün geçti aradan. Çünkü ben birazcık erken başlamıştım ve aslında o kadar da Vlogtober havasında olmadığımı <laughs> anladım. Çünkü havalar yeterince soğuk değildi, birazcık sıcaktı falan ama şu anda mükemmel bir hava var gerçekten. Böyle üşüdüm ve bunu böyle giydim. Çok güzel bir hava var. Yani böyle hani yılın ilk böyle kalın ve polar ya da işte yumuş yumuş ilk kıyafetini giydiğinizde o aldığınız his var ya, o mükemmel bir şey ve gerçekten <laughs> çoğu şeye değişmem. Çok güzel bir his şu anda ve gerçekten çok mutluyum. Ve bunun dışında birazcık böyle bir şeylerin de olmasını bekledim ki çünkü her zaman böyle çok arka arkaya ve çok rutin şeyler yapıyoruz burada. Onun için de birazcık aslında minik bir ara vermek istedim ve aslında çok güzel bir gün olacak bence bugün. Çünkü <laughs> dışarıdan bir ses geldi. Çünkü bugün Vlogmas'e böyle bir ön izlenim gibi bir şey olacak ve umarım aldığım adventkalendar gelecek. Onu bekliyorum yani ne zamandır. Bir 10 gün falan oldu alalı. İlk böyle işte çıktığı zamandan biraz sonra aldım. O yüzden o gelsin bugün istiyorum ve böyle hani gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü ilk Advent Calendar'ı aldık Vlogmas için. Zaten bu seride de açıyoruz ama yani hep bahsediyorum gerçi. Harry Potter ve Friends daha böyle sonbaharın konusu. Ama böyle daha bir şeyler açtığımız ve işte kozmetik, çikolata, kahve Advent Calendar daha böyle Vlogmas'ın konusu gibi geliyor bana. Onun için böyle yaptık aslında bu sefer de. Bence çok da güzel oldu. Çünkü böyle günlük videolarda takip ettiğimiz bir şeylerin olması benim için de çok güzel bir şey. Bence hani izleyen biri için de güzel olduğunu düşünüyorum. Değilse de hani o kısmı çok rahatlıkla geçebilir. Çok da büyük bir yerini kaplamıyor aslında videonun. Böyle. Şimdi ilk önce bir adventkalendar açalım. Ama ondan da önce dün bir ürün geldi. Daha önce anlatmıştım.
Amazon'dan aldığımız bu Rosso Cafe'nin bir setini aldık. Böyle kocaman bir kutu. Daha önce göstermiştim. Birkaç video öncesiydi galiba. 3-4 video öncesi olabilir. Böyle kocaman bir kapsül kahve setini almıştık ve onu aldığımız için içinden de bir kağıt çıktı ve hani hiçbir alışveriş yapmaya gerek olmadan bir fincan göndereceklerini söylemişlerdi QR okutunca. QR okuttum, bilgilerimi girdim ve bize yine Amazon aracılığıyla, Amazon kuryesiyle bir fincan geldi ve gerçekten çok güzel bir şey bence. Beni direkt aldı mesela. Hani tekrar tekrar alışveriş yapmak istiyorum. Eğer ki kahveleri güzelse. Şimdi o fincanı göstereceğim. Ondan sonra Advent Calendar'ları açarız. Bence çok güzel bir gün olacak bugün. Öyle hissediyorum. Bakalım. Evet, hemen geri geldim. Şu kahveden bahsediyorum. Zaten almıştık bir sürü. Ve şöyle bir QR kod yolladılar bize. Ve dediler ki bir tane hediye kupanız var. Kim hediye kupaya hayır diyebilir ki bu evde? Mümkün mü? Değil. <laughs> Ve şöyle bir kupa geldi. Bence bu tam Mert'in seveceği tarzda bir kupa. Yani benim çok tarzım değil. Zaten görür görmez de Mert'in seveceğini düşündüm. Şöyle bir altlık var içinde. Henüz açmadım. Mert'in kullanması için çok güzel. Bu arada deri ve gerçekten çok kaliteli. Ve şöyle bir seramik kupa geldi. Bayağı da korumalı bir kabın içerisinde. Şöyle sanki Starbucks'ın Reserve kupalarına benziyor. R sembolü var içerisinde. Şöyle içi yuvarlak. Böyle hani çok güzel bir içi var ve şurası da böyle ısıya nasıl daha dayanıklı olsun diye şöyle altında bir cidarlı bir sistemi var. Gerçekten çok güzel ve çok şık bir kupa. Şöyle bakıldığı zaman gerçekten çok hoşuma gitti ve hani bunu sitesinden alacağınız zaman da, bunu sitesinden almak isteseniz de 15 euro gibi bir fiyatı var. O yüzden de hani hem satılan ve fiyatını gördüğüm bir şey olduğu için de çok hoşuma gitti gerçekten. Beni direkt alan bir marka oldu bu. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir giriş yaptı bizim eve. <laughs> Ve şimdi şarjım bitiyor, onu değiştirip geleceğim. Şimdi de Advent Calendar açalım birlikte. O kadar özledim ki Advent Calendar açmayı. Gerçekten çok mutlu oldum şu anda. Friends'in 13. Şurada Şükran Günü hindisiyle birlikte 13'ü açalım. Bu biraz kalıplı bir şey. Ve hani galiba güzel de bir şeye benziyor. Çok güzel bir şey çıktı içinden. Yeni kırtasiye kokusu, bayılırım. Yani bu kadar güzel bir post-it hayatımda hiç görmemiştim. Dünyanın en güzel post-it'i çıktı. Gerçekten mükemmel bir şey. Ve bayağı da var bu arada. Bunu kullanıp kıyan gerçekten hayatta hiçbir şeye için üzmez kendini.
Ona da helal olsun. Ve hemen şimdi de 13. Harry Potter'a da gelelim. Bakalım bundan ne çıkacak. Bence şu an için Friends daha iyi ilerliyor bu arada. 13. güne kadar çıkanları şöyle bir göz önünde bulundurduğumda gerçekten Friends'i çok daha başarılı bulduğumu söylemem gerekiyor. 13'te de Dobby var yine. Bakalım incecik bir şey. Bakalım yine ne çıkacak. Bir yılbaşı süsü çıkmasın. Artık bence yeterli. Neville'le ilgili bir şey çıktı. Tarif çıktı. Enteresan bir şey. Bir sosis tarifi çıktı. Tatlı bir fikir bence. Şöyle belki screenshot'ını almak istersiniz. Güzel de görünüyor. Yani genel olarak ne olduğu hakkında şu an için bir fikrim yok. <laughs> Okuyamadım. Şöyle de bir yazısı var arkasında nasıl yapılacağına dair. Umarım bugün artık Advent Calendar'ım gelir. Çünkü gerçekten 10 günden fazla oldu. Ve şimdi ben çok acıktım. Hiçbir şey de yemedim daha. Ve yeni böyle güzel bir salata yapalım kendimize. Mert yok bugün. Onun için böyle öğle araları hiç geçmiyor. Yani hiç geçmiyor o yokken gün. Onun için şimdi bir salata yapalım kendimize. Salata için tabii ki burratamızı çıkarttım. Birazcık soğusun diye ama hala çok soğuk. Dün böyle bir ıspanaklı börek yapmıştım. Başka işte biraz da peynirli börek yapmıştık. Bu fazla geldi. O yüzden salatanın yanına bunu yiyeceğim. Hem de sıcak güzel olur. Burada da salatalık, domates ve biberimiz var. Buna var ya o kadar bayılıyorum ki anlatamam size. Gerçekten bu aralar favorim bu. Çok az kaldı. Ve bunu Sinem Amerika'da Aldi'den almış. Ben de burada bakacağım. Umarım bulurum. Yani hiç aromalı kahve sevmeyen benim için gerçekten çok devrim gibi bir şey. Ve buna bayılıyorum. Günde 2 tane içiyorum içtiğim zaman ve kocaman, iki kocaman bardak ve inanılmaz hoşuma gidiyor. Tam bu zamanların havası. Umarım bundan bulurum. Bulamazsam da sonrasında böyle çıtır elmalı kahveye geçeceğiz. Ve ondan sonra da belki canım arada pumpkin isterse diye de böyle Trader Joe's'un bir tane pumpkin spice'ı var. Bundan da içmeye başlayacağız. Ve bu sezon boyunca bu kahveleri içeceğiz. Gerçekten çok güzel olacak. Ama favorim şu an için bu. Tabii ki bu ikisini <laughs> henüz denemedim. Bunu da yeni aldık birlikte. Ya içi çok ağır bir kere. Ama yani çok büyük tatlı ihtiyaçlarını inanılmaz bastırır. Şöyle bir ambalajlaması var. Gerçekten tam bu zamanların böyle arada böyle yenilecek bir şekeri. Ve diğerlerini de henüz açmadık. Bakalım diğerleri de açılmayı bekliyor. Evde hiç ekmek kalmamıştı. Dün Mert'ten bunu istedim gelirken almasını. Böyle bir ekmek kalmış. Bunu da ilk defa deneyeceğiz. Şimdi bunu dilimleyelim. Böyle bir iki dilimini ısıtalım. Gerisini de buzluğa atacağız.
Hava hala mükemmel, hala mükemmel ötesi ve bu havaya bir mum yakışır. Ve birkaç gündür video çekmediğim için <laughs> bu biten mumun, bu Ikea'nın aloe vera mumu, bu da çok güzeldi bu arada ve gerçekten sevdim. Bunun yerine bir tane mum açacaktım ama birkaç gündür video çekmediğim için mum da açmadım. <laughs> Böyle de bir kafa yapısı. Bu da geçen yıl Rituals'ın Advent Calendar'ından çıkan bir mum. Wild Fig diye. Çok güzel kokuyor. Böyle hafif tarçın aromaları falan var içerisinde. Gerçekten çok güzel kokuyor onun için. Bunu yakacağım ve böyle hani hafif hafif rüzgarla böyle hani çok güzel karışık bir mum kokusu gelir ya, onu istiyorum şu anda. Hadi birlikte yakalım. Böyle yakmak biraz zor oldu. Çok güzel. Şimdi bunu buraya koyup pencereyi açıp çok güzel bir kokuyla birlikte günüme devam edeceğim. Ve umarım bugün Advent Calendar'ım da gelir. Çok basit akşam yemeğimi hazırlıyorum. Daha doğrusu hazırlamıyorum. Sadece tabağa koyuyorum. Bu şöyle göstereceğim. Dünyanın en güzel taze fasulyesinin konservesi ve gerçekten mükemmel bir şey. Ve bu yaprak sarmasının yarısını sadece koydum. Diğer yarısını da Mert'e ayırdım. Çünkü zaten o bir şeyler yemiş. Onun için de çok aç değilmiş. Benim de akşam yemeğim bu kadar. Kafayı yiyeceğim. Bu ne? Mükmemmel. Bir DM'ye gittik geldik. Mükemmel gökkuşağı eşliğinde. DM'de geçenki gibi bir kampanya başlamış. 1 euroluk alışveriş yapınca, 1 euro ve üzeri alışveriş yapınca bir kupon tanımlanıyor ve o kuponun da hediyesi oluyor. <laughs> Bunlar da hediyelerimiz. Ve bunları almak için de 1 euro üzeri yine alışveriş yapmamız gerekiyor. Biz de evin ihtiyaçlarını aldık açıkçası. Renkliler için, beyazlar için kapsül deterjan aldık. Bunu Mert aldı. Bunu ben aldım önce. Sonra Hesabımıza kupon tanımlandı. Bu ikisi tanımlandı. Bunları alabilmek için de bir sıvı sabun. Çünkü bunun iki tanesi 1 euroyu geçiyordu ancak. Ve siyahlar için de bir deterjan aldık. Ve hediyelerimiz de böyle bir pamuk. Bu bana çıktı. Bu Ice Tea de Mert'e çıktı. Yani bu pamuğu daha önce kullanmıştım. Gayet güzel. Ama bu Ice Tea'yi ilk defa deneyeceğiz. Böyle farklı ürünler denemek için de ya da kullandığımız ürünleri de böyle stoklamak için de gerçekten güzel bir fırsat oluyor. Birazcık üşüdük dışarıda. O yüzden aklıma bu gül çayını yapmak geldi. Bunu Türkiye'den getirmiştim ve henüz açmamıştım. Çünkü dolapta kalmış. Sonra dolabı şöyle bir bakarken fark ettim. Bu bildiğiniz gül tomurcuğu. Bunu ben Nazlı Altaç'ta görmüştüm. Aa, çok güzel kokuyor. Of, bici bici gibi. Yani gülü koklayınca, gülün kurusunu koklayınca bici bici gelen de aklıma sadece bir Adanalıdır herhalde. Böyle bir 4-5 tomurcuk atılıyor. Sanırım şöyle 5-6 tane attım.